Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde, Akif'in bedel ödediğini görmek isteyenler, videomuzu beğenip yorum yapsın, sayımızı görelim. Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kardeşlerin başındaki kötü talih, bir türlü bitmek bilmiyor. Dizinin yeni bölümünde, Ömer'in hırsızlık çetesini ifşa etmesi, başlarına yeni belalar açacak. Doruk ve Oğulcan'ı nezaretten, Akif kurtaracak. Doruk, Akif'in tüm baskısına rağmen evine dönmeyecek. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan Doruk, Asiye ile de ilişkilerini gittikçe düzeltmeye başlayacak. Ömer'in bulaştığı hırsızlık çetesi, kardeşlerin evine baskın yaparak, ev halkına zarar verecek. Nebahat ve Suzan'ın işbirliği devam edecek. Suzan, bu sefer Akif'i zor duruma düşürecek bir bilgiye ulaşacak. Kaan'ın, Akif'in oğlu olduğunu öğrenen Suzan, Akif'i sıkıştırarak şirketteki hisselerini almaya çalışacak. Ancak Akif, bu durumu da, kendi lehine çevirmeyi başaracak. Akif, gerçek yüzünün ortaya çıkmasından sonra, Nebahat'ten boşanma kararı alacak. Öte yandan Kaan, sinsi planlar yapmaya devam edecek. Akif'in işine yarayacak bilgilere ulaşan Kaan, babasının gözüne girmeyi başaracak. Diğer yandan, Tolga kötülük yapmaya devam edecek. Berk ve Aybüke'nin ilişkisini öğrenen Tolga, onları ayırmak için elinden geleni yapacak. Önümüzdeki bölümlerde, Berk'in ailesini de görmeye başlayacağız. Yakında Berk, Aybüke'yi ailesiyle tanıştıracak. Bundan böyle, Berk'in de nasıl bir hayatı ve ailesi olduğuna şahitlik edeceğiz. Kadir ile Melisa arasındaki sorunlar ufak tefek devam etse de, ikili arasındaki sorunlar yakında bitecek. Yakında, Nebahat ve Suzan, Akif'e büyük bir bedel ödetecek, diyelim ve analizimize burada son verelim. Bir sonraki analiz ve tahmin videosunda buluşuncaya dek, hoşça kalın.